Fuarı Ankara'da başladı. Ankara Ticaret Odası Kongre Merkezi'ndeki kongrenin ve fuarın açılışını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız yaptı. Devlerin buluştuğu enerji fuarındayız.
yedinci Uluslararası Enerji Kongresi ve Fuarı Ankara'da başladı. Ankara Ticaret Odası Kongre Merkezi'nde düzenlenen organizasyonun açılışını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız yaptı. Yıldız açılış konuşmasında Soma'da kesilen zeytin ağaçlarına değindi. Ne zeytinliklerden ne de enerjiden vazgeçeceğiz dedi. Yıldız çözümün kesilen her ağacın yerine on katı ağaç dikmek olduğunu ifade etti. Açılışa Bakan Yıldız'ın yanı sıra Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürü Orhan Yılmaz, Fuarın Yönetim Kurulu Başkanı Çiğdem Dilek ve TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu da katıldı. Bakan Yıldız açılış programı sonrası katılımcılarla hatıra fotoğrafı çektirdi.
Enerji fuarına ve